Merhaba değerli dostlar. Konya Üretici Buluşması'ndayız. Güvenli Ürün Platformu'nun hazırlamış olduğu bu Üreten Yöre, Üreten Türkiye programında Hakkari Yüksekova'dan bir değerli misafirimiz var. Şilan.
Evet, merhabalar.
Şilan, ne güzel bir isim Şilan.
<laughs> Teşekkür ederim.
Evet, Şilan kardeşimiz bize ne anlatacak? Çok güzel endemik bitkilerle hazırladığı e, otlar var, yağlar var, ya, evet. Otlardan hazırladığı yağlar var. Şahane. Bunlar insanı rahatlatıyor endemik bitkiler. Sadece belki Yüksekova'da yetişen endemik bitkilerden hazırladığı bu yağları e, sizlere birazdan anlatmaya çalışacağız. Neler var en çok üzerinde durduğun, yani çok üzerinde durduğun biraz bahseder misin bize?
Tabii ki de günümüzde zaten insanların çoğunlukla saçla mücadele ediyor biliyorsun.
Evet, doğru.
Saç dökülmeli ve yıpranmış saçlar.
Doğru.
Özellikle biz kadınlar saçlarımızla çok uğraştığımız için boyalı saçlar için tamamen bitkisel şampuanı.
Doğru. Evet.
Yıpranan saçları direkt onarıyor, uzatıyor.
Ha, hangi bitkilerden hazırlıyorsun bunu?
Bizim yabani otlarımız ve peynirlerde genelde kullanıyorum. Onun kökünde şampuan yapıyorum.
Ha, onun kökünden.
Evet.
İsmi var mı bu otun?
İsmi var, Siyabo diye geçiyor.
Sigabu.
Siyabo.
Siyabo.
Evet, Siyabo olarak geçiyor.
Evet, siyabo bitkisinden harika bir şampuan yapıyor değerli arkadaşlar.
Ve tüske. Evet.
Bunu mutlaka e, notunuza alın. Devam edelim.
Aynı şekilde Sat göllerinde kantaron çiçeği, sarı kantaron çiçeği ve detoksu üç yüz altmış tane bitki çiçeğinden oluşmuş detoksum.
Ha. Evet.
Kök hücreye masaj yaparak uyguluyorum spamda.
Evet. Şahane. Yani aslında bunlar hepsi sadece Yüksekova'da mı yetişiyor?
Evet, sadece Yüksekova'da yetişiyor. Başka?
Hala sen orada mı yaşıyorsun?
Evet, hala oradayım. Ve gurur duyuyorum memleketimde ve hizmet vermek için de aynen öyle.
Güzel. Gurur duyuyorsun memleketinden. Evet, çok da güzel. Bence Anadolu yöresel lezzetler açısından çok önemli ama bir de aynı zamanda yerel bitkiler açısından da sadece yörede yetişen, o yörede yetişen bitkiler açısından da harika yağlar çıkartıyorsunuz ve bunlar sağlık fışkırıyor değil mi bunlardan?
Hı? Evet, sağlık. Kesinlikle.
Evet.
Siyabo dediğimiz bitki de şeker hastalarına ve kolesterol hastalarına birebirdir.
Aa, güzel.
Ben orada müşterimi aldığım zaman kafa masajı eşliğinde ve aromatik bakım, fitoterapi, aromaterapi bu kokularla terapi, aynı terapi eşliğinde kadınlarımızı güzelleştiriyoruz.
Ha. Yani sen bir aynı zamanda bunları uygulayabiliyorsun. Güzel.
Şu şekilde, bu da aroma kokumuz.
Kadınları güzelleştiriyorsun.
Aynı şekilde çiçeklerden ve mango özüyle yapalım.
Mango özüyle.
Hı hı. Buhardanlık içine şey ekliyoruz ve koku yayıyor.
Evet, biraz buhar yapıyor değil mi? Tamam, çok güzel.
Evet evet, aynı şekilde. Şu da benim masaj yağım.
Ha, masaj yağın.
Masaj vazgeçilmez herkesin biliyorsunuz.
Ya başına mı daha çok?
Hı, e, kafaya daha çok masaj yapıyorum ve boyun kısmına masaj, su terapisi eşliğinde bakım sağlıyorum şununla.
Hı. Hı. Güzel. Arkadaşlar yolunuz Hakkari'ye düşer mi bilmiyorum, Yüksekova'ya. Mutlaka Şilan'ı bulun. Ee, ben de yani tavsiye ediyorum, şimdi de gördüm. İnşallah benim de yolum düşerse bir gün uğrayıp e, Şilan'dan bu e, harika bitki özlü yağlarından kullanmayı deneyeceğim inşallah.
Kesinlikle bekliyorum.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.